Doktor Batuhan Hazer, Genel Cerrahi Uzmanı, Özel Metropol Hastanesi. Bugün size herkesin utandığı, söyleyemediği, genelde insanlarda olmayan, komşularında veya arkadaşlarında olan bir rahatsızlıktan bahsetmek istiyorum. Hemoroidal hastalık, hemoroidler. Hemoroidler halk arasında basur olarak bilinen rahatsızlıklardır. Makat bölgesinde bulunan damarların ileri derecede genişlemesidir. Bu insanlık tarihinde de çok sık görülmüştür. Yani eski minyatürlere baktığınız zaman, eski resimlere baktığınız zaman hemoroid hastalığının o dönemlerde bile insanlarda problem olduğunu ve insanların bir şekilde bundan tedavisi için uğraştığını görmekteyiz. Hemoroid hastalığının tabii klasik cerrahi tedavisi çok ağrılı ve çok sıkıntılıdır. Biz hemoroid hastalığını 4 evreye ayırıyoruz. Birinci ve ikinci evrede genellikle ilaç tedavisi yeterli oluyor. Fakat üçüncü ve dördüncü evrede mutlaka ameliyat gerekiyor. Bu ameliyatın özellikle klasik cerrahinin çok ağrılı olmasının sebebi makatın içerisinde bulunan dentat line dediğimiz ağrılı bir hattın bulunması. Bu hat aslına bakarsanız büyük tuvalet yaparken veya gaz geldiği zaman o ayrımı yapan sinir uçlarının bulunduğu bir bölge. Dolayısıyla bu bölgeye bir dikiş konulduğu zaman veya herhangi bir kesi yapıldığı zaman hastaların çok fazla ağrısı oluyor. Fakat bu ağrıyı, yani bu ameliyatı daha az ağrılı ve daha doğru yapabilmek için çeşitli yöntemler geliştirilmiştir. Bu yöntemlerden en sık başvurduğumuz Longo yöntemidir. Longo yöntemi bir İtalyan cerrah tarafından bulunmuştur. Longo yönteminin özelliği şudur. Ağrılı olan hattın daha yukarısındaki ağrısız olan bölüme hemoroid paketleri, hemoroid torbacıkları asılır. O bölgedeki fazla doku kesilir. Aslında bu anatomik olarak, yani hastalığın nedeni aslına bakarsanız bir sarkmadır. Yani nasıl yüzümüzde bir sarkma oluyor, deride zaman içerisinde sarkmalar oluyor. Aynı o şekilde makat bölgesinde de böyle bir sarkma oluyor. Longo yöntemi bu sarkmayı ağrısız olarak giderir ve oldukça etkili bir yöntemdir. Uzun dönem sonuçları da çok iyidir. Fakat Longo yönteminin tek başına yapılması genellikle yeterli olmaz. Sebebi o torbacıklardaki damarların çok büyüdüğü için o damarlara da yine aynı şekilde müdahale etmek gerekir. Biz bunu lazer yöntemiyle yapıyoruz. Böylelikle hemoroid pakeleri hem normal anatomik bölgelerine geliyor hem de lazerle dokular yakılmış oluyor.
Her iki durumda da ağrılı olan bölgeye kesinlikle dokunmuyoruz. Bu da hastaların çok konforlu bir ameliyat sonrası dönem geçirmelerine sebep oluyor. Tabii ehil ellerde yapılması ve tecrübeli ellerde yapılması çok önemli. Çünkü eğer Longo yöntemi ehil bir yerde tecrübeli, bu konuda uzmanlaşmış bir hekim tarafından yapılmaz ise çok ciddi komplikasyonlara neden olabilir. Lazer ile mutlaka Longo'nun kombine edilmesi gerekir. Eğer bu ikisinden birisi yapılmazsa hemoroid ameliyatlarında başarısız olma ihtimali çok fazladır.